Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şimdi başka bir videoda yine karşınızdayım. Bu sefer de dış kaplardan ve işte montlardan ve trench coatlardan devam edeceğiz. Hızlıca giriş yapayım. Şöyle siyah bir kapşonlu, fermuarlı. Ne denir buna?
Sweatshirt bu da.
Ama fermuarlı.
Fermuarlı sweatshirt.
Neyse, böyle bir kabım var. <laughs> Kap var.
Kapar mı? <laughs>
<laughs> Bunu giyiyorum ya. Bunu giyiyorum. Bu dursun.
Ne kadar çok üst dış kıyafetin varmış. Aslında böyle şeyine göre kategorize etseydin.
Yok ya, uğraşamam hepsine. Bu da kolej bilirsiniz. Öyle deniyor buna. Bu da bir tane böyle kolej var. O yüzden bu da hani bulunsun yani. Bunları atamam zalma. <laughs> Zalma ne?
Zal ve.
Fakat şu biraz kalitesi, bunu lekeden almıştım. Leke son batarken <laughs> battı biliyorsun. Onu oradan almıştım. Bilmiyorum atayım mı atmayayım. Bir kere giydim aldığımdan beridir ve 5 yıl oldu.
Bu nasıl bir şey ben? Ceket mi bu oluyor?
Ceket gibi. Çünkü
Ne oldu?
aslında güzel görünüyor giyince de.
5 yıldır ondan mı giydin çokça?
Nasıl?
Güzel.
Atmayayım mı?
Ama 5 yıldır giymediysen atmalısın.
Atıyorum zaten, öyle düşünmüştüm.
Tamam.
Yakıştı mı?
Yakıştı.
Atayım ya. Oradan kötü kötü gülme ama.
Ne mama?
Ne?
Küçük küçük mama mı?
<laughs> Ne diyorsun ya? Bu Puma'dan,
Güzel. Eşofman üstü mü? Yağmurluk mu?
bunu çorap çıktı içinden.
Klas.
Bu eşofman üstü. Spora falan giderken iyi olabilir. Ya da koşuya gidiyorduk ya Belgrad'a.
Hı.
O zamanlar giyiyorum.
Yağmurluk gibi mi? Duş suyu akıtıp gönderiyor mu?
Yok, emiyor suyu.
Hı.
Şey değil öyle. Hava alıyor yani herhalde. O yüzden emiyor. Bu deri. Deri hiçbir şeyim yok başka. Fakat şunu sana sorayım şimdi. Fermuarının şurası yok.
Değiştireceksin. Eğer beğeniyorsan değiştireceksin.
Nasıl? Komple mi?
Evet, fermuar değiştireceksin. Terziler yapıyor.
Yok, şuraya kadar kapatıyorum.
Tamam.
Orayı kapatmıyorum.
Ya beğeniyorsan onun için atılmaz ama giyiyor musun, giymiyor musun?
Giyiyorum bunu. Ondan daha çok giydim bunu.
Tamam. Fermuarını yaptırabilirsin.
Kafamda dursun değil mi? Başka deri bir şeyim yok çünkü.
Bakacağız. Çıkacak mı çıkmayacak.
Hiç yok. Bulamazsın. Şimdi şurada 5 tane kot var. Bu siyah kot. Herkesin dolabında muhakkak bir tane vardır.
Yok, bizim dolabımızda yok.
Yok mu?
Yok.
Bir de pahalı şimdi. Bunu atsam yenisini alamam. Kotlar bayağı pahalanmış. Çok saçma bir şekilde.
Bilmiyorum, haberim yok.
Bu siyah kot bu dursun.
Bu sana olmuyor galiba.
Olmuyor evet. Hiç konuşmaya gerek yok galiba. Olmadı bile.
Bayağı olmadı. Daha da zayıflar mısın bilmiyorum.
Yok daha nerem? Kemiğim var daha aşağıda.
Yok ya.
<laughs>
<laughs>
Bu da lacivert bir kot.
Tamam, bu güzel.
Aynısı. Bu oluyor.
Evet.
Hatta bunu ben kendim yapmıştım şuralarını falan.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Allah için.
Böyle yaratıcı bir yanım var. Bunu konuşmaya gerek yok.
Çok güzel bu. Neresi konuşuyor?
Beğenmiyorum çünkü şeyi kısa. Gövdesi hem alttan önden hem arkadan açık kalıyor her yeri.
Aslında bu var, elbisenin üstüne güzel olur. Bu güzel.
Bu çok güzel.
Evet.
Allah var.
Raş, o kadar kot ceketim var. Hala benim kot ceketimi istiyorsun ha. Hatırlıyor musun?
Nerede?
Benim maviden.
O gün soğuktu diye istemişim.
Yok be. Alıp giymek yönüm vardı.
<laughs> Bu duble mont. Ne deniyor bu? <laughs> Fransa'da üretilmiş.
Evet, çift taraflı derler.
Falan duble mont. Ha, çift taraflı mont.
Mont değil yalnız bu. Ceket gibi.
Ceket.
Ceket var bir şey.
Ha. Bunu normalde ben geçen senelerde atacaktım. Bana çok şeydi diye. Şimdi biraz büyüyüp böyle biraz kalıplanınca birkaç sene derken ya aslında 5-6 yıl önce almıştım.
Yakıştı mı?
O zaman ben şey gibi oluyordu. Suratım bir çocuk gibi, üstüme dede şeyi giymişim gibi oluyordu. Şu an iyi oluyor. Beğeniyorum. İyi ki atmamışım.
En az 4-5 yılı var.
Bunun evet, bunun pantolonu var. Yani aynı renkte başka yerlerden almıştım.
Hı hı.
O yüzden tutuyorum bunu.
Takım gibi mi giyiyorsun?
Evet, takım gibi giyiyorum hani gayri resmi takım gibi.
Güzel ama rengi solmamış, şey olmamış yani.
İşte o yüzden deminden beri kalite kalite diyorum ya. Adamın rengi solmadı.
Kalite, marka.
Hani mesela bu kot ceket. Bir de ben bunu boyamıştım.
Kalite.
Boyamama rağmen rengi gitti.
Gitmiş onunki, evet. Siyahlara için ayrı kullan demiştim.
Aldım ama işte.
Arkadaşlar bir gün şu yıkılsa var ya çok çok gülerim.
Bunu sana sorayım. Atayım değil mi?
Gece yatarda giyersen giyilir.
Yatarda giyiyorum ama zaten hiç dışarıda giymedim bunu.
Tamam.
Atmayayım mı?
O zaman bu dış giyim değil ki bu. Gecelik kıyafetiymiş. Üstlerde değerlendirecektim.
Dış kap. Yani elbisenin üstüne giyilen şeklinde. Orada da gecelikler vardı.
Bence şu an kategori edişimiz yanlış gibi geldi biraz bana ama neyse. Birazdan hırkalar girecek. Mesela o hırkalar dış giyim değil.
Niye?
Üst giyim. Şey, hayır, alışveriş kategorisine bakarsan internet sitesinde dış giyim, mont, kaban gibi ayrılıyor.
Üst giyim ama ben onu çıplak bir şekilde...
Sadece bilgi vermek istiyorum burada.
Tamam. Neyse bunu ne yapalım şimdi?
Ukalalık yapma. Yatarda giy.
Bu daha önceden bir tanıdığım birindeydi. Yıllarca vermemişti. <laughs> Yani bu da yeni kavuştum sayılır. Süetleri.
Niye vermedi?
Böyle unuttuk, bir şey oldu. O yüzden bunu en azından bir yıl giyeyim yani.
Güzel bu, ben beğendim. Bunu krem rengi bir kaza, boğaz kazağın üstüne falan giysen hoş olur.
Evet.
Bence bunu atmalısın.
Öyle mi?
Evet.
Sen alacaksın diye mi yoksa?
Yok vallahi ben almayacağım.
O zaman anneye vereyim. Anne bunu çok beğeniyor.
Tamam. Yani yeşil bir şeyin var. Bu biraz son... Bir giy bakayım.
Olmuyor zaten. Bunun düğmesi de yok. Ben bunu neden aldığımı bile bilmiyorum.
Beğenmedim ben.
Biraz da feminen bir şey.
Tamam anneye ver. Hiç beğenmedim. Sen de yani.
Böyle duruyor.
Ne mana.
Nasıl duruyor?
Pek hoş değil.
Şöyle giyiyordum ben okulda ama severek giymiyorum açık söylemek gerekirse.
Tamam. Şeyimiz, mottomuz severek giymek.
Bu çok deforme oldu. Hatta hayır hayır göstereyim bak anlayacaksın.
Ay bu çok güzel be, saçmalama istersen.
Buralardan su alıyor. Şuralardan su alıyor.
Susuz havalarda giy abi. Bu çok hoşuma gidiyor. Sana yakışıyor ama bu ütüleniyor mu? Bu kırış kırış olmuş.
Bunu hafif bir suya batırıp çıkarıp böyle askıyla tutmam lazım. O zaman düzeliyor. Ne yapayım, tutayım mı?
Bence çok güzel gibi ama bilemedim. Sen bilirsin.
Çok güzel zaten. Ama hani yağmurda giymegende ne yapacağım ki bu?
Nerede giyeceğim de. İşte bu son ilkbaharda böyle sonbahara onun içleri niye öyle delik deşik?
Yağmurluk ya sonuçta. Hava alması için.
Güzel gibi gözüküyor. Sana yakışıyordu bu ya, ben biliyorum.
Neyse dursun bakalım. Bu da kırış kırış. Bunu da suya sokup askıya asmam lazım. Bu da yağmurluk. Yağmurluk diye almıştık hatırlarsan. Suyu daha çok emiyor bu.
Biliyorum, akıp gitmiyor.
Evet. Bu jandarma kıyafeti. Arkadaşlar.
Altı eşofmanı da mı var acaba bunun?
Vardı da bana gelmedi. Bunu bir tanış hediye etmişti bana. Yatarken giyiyorum. Ne yapayım?
Güzel.
Rengi de hoş değil mi sanki böyle?
Evet, ben beğeniyorum bunu.
Yatarken giydiğim iki oldu. Bunu da yatarken giyiyorum. Dışarı hiç giymedim.
Ama onu yatarken giyemezsin bir öncekini.
Bunu mu?
Evet.
Yakıyor biraz.
Bence giyilmez.
Ne yapayım ama bunu?
Bu böyle
Neyle kombinleyip dışarıda giymiyorum ki. Sporda da giyilmez.
güzel aslında, böyle ne bileyim.
İşte çok rengi çok şey değil mi? Farklı yani.
Evet.
Nerede ne giyeceğini bilemiyor insan. Bu süveteri annem şey örmüştü.
Engin'e.
Yasin'e.
Yasin'e mi? Engin'de de buna benzer bir şey vardı da nerede bilmiyorum.
Bunu tişörtte giyiyorum kışın.
Tamam. Sırtın üşümesin.
Dursun mu? Bu niye her şey duruyor ben anlayamadım.
<laughs> Ama işlevsel. Mesela bu gitmeli. Daha arkasından tanıdım. Allah bilir bunu da yatarken giyiyorsun.
Yatarken giyiyorum. Hatta bazen içine bir şey giymeden bunu giyiyorum. Üstüne başka bir şey daha giyiyorum.
<laughs> Peki.
Atayım mı sence?
Biraz bana soluk ve sünmüş gibi geldi.
Soluk. Hem soluk hem de yok bu aldığım günden beri böyle. Keşke almasaydım dedim. Öyle olur biliyorsun diye.
Dedim mi? Dediysen tamam.
Bunu tanıyorsundur.
Evet, ben vermiştim. Bunu giyiyordun, daha az önce üstündeydi.
Evet. Made in Turkey. Turkey'de üretmiş.
Şey bu. Materyali neydi bunun?
Yulaf. Şey elyaf.
Ya.
Ya bu bana bir giyeyim de bir gör.
Bu çok güzel yakışıyordu ama zayıfken herhalde. Koton mu bunun markası?
Hayır.
Koton'da böyle bir şey görmedim.
Ben bunu bir kız arkadaşımla beraber görmüştüm. Sonra bana birkaç hafta sonra alıp gelmiş.
Vay kız arkadaş.
Çok da o zaman demek ki çok zayıfmışım ki oluyormuş.
Belki de azıcık giyince sozuluyordur. Zayıflarsan azıcık daha şık bir şey aslında bakarsan. Ya da zayıf birine vermelisin.
Şöyle oluyor baksana.
Şu an olmadı.
Bunu giyecek kadar da zayıf olamam.
Ya o zaman zayıfmışsın, giymişsin. Giyiyordum sanki bunu ya, ben hatırlıyorum.
Böyle giyiyordum. Böyle şişmiş, şiş şiş.
Ha, yok. Olmadı Raşit'cim.
Olmadı.
Zayıflarım dersen kalsın. Yok senin
Ama şöyle giyince bak.
Yok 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 yok. Çok kötü duruyor gerçekten. Kendine bakarsın burada.
Neyse atayım.
Güzel aslında. Bunu ya kime verebilirsin?
Çok güzel, çok sıcak tutuyor. Ben kışın bunu mesela nöbet tutarken falan bunu giyip çıkıyordum sadece. Aslında ne yapayım, atayım.
<laughs> Ay bak.
Bilemedim ya.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Neyse şunu şuraya koyayım da. Gene bir kararlaştırırız.
Düşünülecek. Ya yakışmadı.
Bunu kışın yatarken giyiyorum. Atayım mı? Çok yıl oldu.
Çok üstünde gördüm evet.
Çok oldu yani. Beraber almıştık.
Üzerinde eskisin var.
6-7 yıl önce hatırlarsın.
Hatırlarım tabii.
O zaman böyle şeyler çok modaydı.
Ama biraz geç bir şey olmuş.
Uzun. Neyse bunu da yolluyorum.
Hani ev arasında da olsa biraz daha böyle nasıl diyeyim? Diri şeyler giysen olur. Bu böyle enerji söndürecek bir şeye benziyor.
Trench coatların zamanı hiçbir zaman geçmez. Sonbaharda, şu aylarda mesela güzel gider.
Güzel. Bu Engin'in mi?
Kaşemli. Benim bu. Ona vermiştim giysin versin diye.
Tamam.
10 yıl vermediği için <laughs> onun mu diye düşünüyor olabilir.
<laughs> Engin'in zannettim evet. Onu da çok gördüydüm de. Bu da çok güzel.
Bu da başka bir trench coat.
Kaç tane var acaba trench coat'un?
3 tanecik.
Bu da sana çok yakışıyor Allah için.
Hatem Saykı.
Ama bu da bir şey.
Ütüsüz. Yeni çıkardım şeyden.
Tamam. Tamam. Güzel rengi.
O yüzden. Şu kemeri var. Kemerini bağlayınca. Bu bana biraz bol aslında biliyor musun? Çok herhalde tombul zamanımda mı ne almışım?
Hı hı.
Ben bunu farklı bir konşe yapıyorum.
Tarzlı.
Evet, şöyle.
<laughs> Ama bana ne hatırlattı biliyor musun?
Hademe kıyafeti gibi mi?
Evet.
Güzel görünmedi mi?
Güzel görünmedi. Ama tabii ütüsüz oluşu, altında iyi bir kombin olmayışı, üstün çok iri, altın incecik kaldı. Ben beğenmedim açıkçası. Ama herhalde bunu atmazsın diye düşünüyorum.
Atmam ben buna kaç para saydım.
Doğru.
Olmasa bile atmam yani, o kadar.
Öyle ama amacımız neydi?
Amacımız o da yani. Bu kendime aldığım aslında biliyor musun Selma? Bu kendime satın aldığım ablacım.
Ben senin ablan olurum yalnız.
<laughs> Bu kendime satın aldığım ilk kıyafet olabilir. Kışlık kıyafet.
Yok, yok. Hayır ama olamaz. Sen anaokulundayken bile kendine çorap alırdın.
Bu mükemmel bir mont.
Bu kışlık mont.
Gerçekten harika bir hayat.
Şu kürkü sonradan eklemiştik babamla.
Vallahi bütün şeyini değiştirmiş, ne yalan söyleyeyim.
Evet. Bu atacaktım ben. Sonra kürk bulduk bir yerden, kürk ekledik.
Ben biliyorum bunu ya, giyiyorsun kışın. Çok da yakışıyor maşallah.
Bunu çok seviyorum zaten giyerken.
Çok yakışıyor işte.
Evet. Buradan pek bir şey atmadık galiba, değil mi?
Daha incecik şeyler attın.
İncelik kalınlığıyla mı ölçüyorum?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Yani bir tane monttan vazgeçemezsin, onu demek istiyorum.
Geçemem canım, montlar 1000 liradan başlıyor Allah için. Şu ekonomik şeyde.
Krizde. Güzel, beğendim. Bu kalsın. Bizimlesin.
Şimdi geldik zurnanın zor dediği yere. Ceketler var. Hepsini çok beğeniyorum.
Ama çok.
Fakat ben ceket takım giymekten hoşlanmıyorum artık. Öyle bir şey geldi. O zaman şu dursun mu? Sen görüyorsun bunu, çok kere giymişliğim var.
Bu güzel. Bu çok güzel. Bu hiç güzel değil. Direkt puanımı vereyim.
Niye ben onu siyahla kombinliyorum? Mesela o
Tamam. Ya beğeniyoruz giyiyorsan da kalsın. Ben şu anda tipini falan hiç beğenmedim.
siyah gömlek ya da siyah kazak düşün boğazlı. Deminki. Bir önceki videoda pardon.
Sen beğenerek giyiyor musun? Tamam, kalsın.
Beğenerek giyiyorum. Sen beğenmedin. Neyini beğenmedin? Rengini mi?
Rengini. Ha?
Elhamdülillah arkadaşlar.
Ya Allah.
<laughs> Bunu atıyorum.
Bu ne?
Jetli'nin bana hediye ettiği.
Jetli kim lan? Hasta mısın?
<laughs> Bilmiyorum bir sende bir şey oldu. Baksana.
Hiç beğenmedim.
Uzak Doğu şeysi gibi.
Hiç beğenmedim. Kolu kısa sana.
Evet. Bunu ne diyorsun? Bu da senin yaptığın mendil.
Bilemedim. Giyiyorum galiba bunu. Bir kere birinin düğünde mi nişanda mı ne giymiştin?
Bunu giyiyorum da rengi çok soldu. Ne yaparım bilmiyorum.
Bir tık
O yüzden tutmuştum bugüne kadar.
boyarsındır kesin.
Boyasam küçülebilir.
Niye, çok mu kaynarda yıkıyorsun?
Kaynarda yıkamazsan rengi tutmuyor.
Ama sıktırmasız yıkarsan çekmez.
Öyle mi oluyor?
Evet. Çekme işi sıktırma programı yüksek. Mesela 1000 devirde değil 700'de yap. Sulu kalır. Sen onu şey yaparsın askıda. Bu güzel. Matrix.
Kaşe mont. Ben bunları Beyazıt'tan almıştım.
Al bakalım.
4-5 yıl oldu.
Güzel.
Şimdi geçenlerde gittiğimde baktım. Gene aynı yerde. Aynı adam var. 700-800 lira bunlar.
Çok güzel bu. Hiçbir şey de olmamış. Tütelenmemişti.
Evet.
Güzel. Yakışıyor sana.
Adam dedi ki bunu dedi 10 yıl giyersin abi demişti bana, biliyor musun? Allah razı olsun.
Çok güzel. Bu çok güzel.
Bunu şöyle kombinliyorum.
Kırıştırmışsın ama birazcık.
Çok kırıştı evet. Bunu senin kürkle kombinliyorum. <laughs> Senden aldığım var ya.
Çok güzel. Hala.
Şöyle. Böyle gidiyorum.
Hala.
<laughs> Niye ben deminden beri her şeyi giyiyorum ya? Ter bastı. Sonuncusu da arkadaşlar.
Çok bir şeyden vazgeçemedin galiba, değil mi?
Giyemeyeceğim. Bu da gri.
Bu sana bir tık büyük gibi düşündüm.
Yok öyle görünüyor. Kruvaze bu. Yarım kruvaze deniyor buna. Tam değil.
Tamam.
Çok küçük kruvaze hareketliliği var burada. Ama çok geniş gösteriyor beni. Normalde kruvaze insanı zayıf gösterir.
Evet, bu biraz kalıp.
Bu biraz evet kalıplı.
Bu senin bedeni de büyük bence. Omuzdan.
Deneyeyim mi?
<laughs> Mecbur deneyeceksin. Omuzdan büyük bu sana, ben sana söyleyeyim. Bende terzilik var arkadaşlar. Bak belli, omuzun dışarıda kaldı. Bak evet. Şimdi şişirdim, böyle bir doldurmaya çalışıyorum falan çabaları ama geniş bir tık. Niye orası öyle şişti Raşit yukarısı?
Vatka var.
Ay hiç sevmem vatka. Yok şurası böyle kabarı verdi. Burası.
Bilmiyorum ki, kaslarım olsun gerektir.
Baksana acı.
<laughs>
Ay arkadaşlar görmesek.
Gene vazgeçtim bayağı bir şeyden arkadaşlar.
Şu şeye karar vermedik.
Aa ona.
<laughs>
Ne yapayım bilemiyorum be.
Ben beğenmedim. Bir de eski bir anısı varmış ya, bence vermelisin.
Belki de var ya, o anısı olduğu için de tutuyor olabilirim.
Eğer güzel bir anı olsaydı bitmezdi diye düşünüyorum. Devamı gelirdi anıların.
Ben unutmam kimseyi. Öyle bir lanetim var. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi.
Unutmazsan
Neyse şey olmasın şimdi. Psikoloji seansına dönmesin. İyi atayım be. <laughs> Ağlıyormuş gibi oldum ama. Neyse buraları keserim.
ağlıyor arkadaşlar.
Hayır sümüğüm akıyor ya. Evet arkadaşlar, atacağım kenara ayıracağım ilk malzeme. Bir. İkincisi. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Güzel bir hırka.
Bunu anneye verecektim.
Beşincisi. Altıncısı. Yine hırka.
7.
Yedincisi. Ve sonuncusu. Sekizincisi. 8 tane atmış oldum. Çünkü diğerlerini giyiyorum. Bunlar gerçekten giymediğim eşyalardı. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Çünkü fazla dış kap yok. Kaç tane bir sayalım. 9 muydu orası? 37 tane kalmış oldu.
Bir şey söyleyeyim Raşit, gerçekten
Ama bunların bazıları mont, bazıları kaşe mont, bazıları gecelik yatarken, bazıları dışarıda giderken.
o zaman güzel kategorize etmemişsin. Mesela o baştakiler yanlış bir kere. Şunlar var ya. O eşofman üstü falan. Onlar üst giyimde. Neyse önemli değil de. Yine de bence bana müsriflik gibi geldi. Allah seni affetsin kardeşim.
<laughs> Yanlış bir şey söylemiyorum ama yani bu gerçek.
Yanlış değil de böyle birden deyince.
Gerçek dostacı söyler.
<laughs>
Bu ne ya bu kadar?
Neyse Allah affeder inşallah ya. Canım Rabbim.
Güzellerden de vazgeçsen olur.
Niye vazgeçeceğim ya?
İhtiyaç sahibi birine çıkarıp ver.
Ama yani giyiyorum ki. Hani neyse arkadaşlar bu konuyu sonra tartışalım.
İyi peki.
<laughs> Bu videoda böyleydi. Dış kaplar yani üstümüze değil üstümüzün üstüne giyeceğimiz kıyafetler vardı. Ayırdıklarım 9 tane. Kalanlar 30 küsür var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine minimalizme devam. Birkaç bölüm daha kaldı. Ondan sonra minimalizmi bitiriyorum. Tabii ki şu var sevgili arkadaşlar. Hani sene içerisinde ben yine atmaya devam, atmaya değil de hani gözden çıkarmaya devam ederim. Çünkü aslında biraz benimsemeye başladım. Daha önceki ilk çektiğimiz videolardan bu yana biraz bu işi benimsemeye başladım. Siz de böyle bir şey yapmak isterseniz denemenizi tavsiye ederim. Çünkü bir aslında iç huzur meselesi gibi sanki bana biraz öyle gelmeye başladı. Hani ben ayırdıkça, gözden çıkardıkça, bir şeylerden vazgeçtikçe kendimi çok daha iyi hissetmeye başladım. Bu da kısa böyle bir bilgilendirme olsun kendimle alakalı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.